Ben bugün lohusalığın hiç konuşulmayan bir zorluğundan bahsedeceğim. Özellikle destekli lohusalığın. Daha önce desteksiz lohusalık yaşadım. Onun ayrı zorlukları var ama destekli lohusalık da benim sandığım kadar kolay bir şey değilmiş. Çünkü onun da ayrı zorlukları var. Çevrenizdeki insanların duygularından siz sorumlu oluyorsunuz ve onların duygularının yönetimi de maalesef size bakıyor. Şimdi sen zaten hastaneden çıktın geldin, kendi duygu dalgalanmaların o zaten ayrı bir şey. Bir yandan bebeğe sürekli sen bakıyorsun, emziriyorsan hele yani full sende. Bir yandan da bebeğin ağlamaları vesaire sürekli overstimüle oluyorsun, o ayrı. Çevrendeki insanlar sana sürekli bir şey söylüyor. Annen bir şey söylüyor, eşin başka bir şey söylüyor, kayınvaliden başka bir şey söylüyor. Ve sen bunların hepsinin arasındaki aracı gibi bir şeysin. Birine diğerinin dediğini bir şekilde anlatmaya çalışmak, ötekinin dediğini diğerine mantıklı geldirtmeye çalışmak. Zaten kendi kafanda bir sürü şeyin dönüyor yani. Kendi içinde duygu ve düşüncelerin sürekli karışıyor. Yani kendi hormonlarınla uğraşmaya çalışıyorsun. Bir de yok ona onu şu şekilde söylemişsin de onun alınganlığıyla uğraşıyorsun. Yok o onu istiyor, öteki başka bir şey istiyor. Onu ona açıklamaya çalışıyorsun. Ya bir beni bırakın be. Allah Allah.